Hepinize merhaba. Garbarius'tan Cem'le birlikte Hunger Hunger maceramıza bu sefer Harry Potter'la devam ediyoruz. Hoş geldin abi.
<laughs> Abi hoş bulduk. Nasılsın Sarp?
İyiyim Cem, sen nasılsın ya?
Abi iyiyim ya. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Sen ne yapıyorsun abi?
Abi uzun zaman ya abi görüşüyoruz da aslında hani hiç böyle video olayımız çok zor oluyor <laughs> arkadaşlar.
Aynen.
Yani bir türlü ayarlayamıyoruz. En son bizim seninle bir tane Hunger Games videomuz vardı. Onun üzerinden bir yıl geçmiş Cem.
<laughs> Abi, <laughs> abi benim içimde adam var şu an ya.
<laughs> Aynen benim de, bak ben senin yanındayım, direkt topuklayalım buradan.
Tamam, senin arkadan kaçıyoruz abi.
Tamamdır, hadi bakalım.
Hadi bu sefer herkesi öldüreceğiz abi.
<laughs> Gene Fallout haritası peşimdesin değil mi? Ulan biri bana vuruyor oğlum, daha üstü çıplak ya.
Aynen aynen peşindeyim. Ya vuruyor, ne oldu? Yavaşladı yani. Hiçbir anlamsız hareketler.
Aynen öyle. Bu sefer Harry Potter var yanımda.
E tabi abi.
Abi artık büyü müyü sona kalalım ya.
<laughs>
Yani öyle kostümle olmuyor. Oo, taş kılıç.
Abi al al her şeyi al oradan.
Ha bir de bizim seninle en son oynadığımız Hunger Games'te ben...
Kaç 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 abi kaç.
Ne oldu? Dur onu indireceğim oğlum, sen kimsin ha?
Kaç.
Ha? Harry Potter'a nasıl vurursun? Gel buraya. Gel buraya. Taklaya geleceğim. Öldü abi.
Oo efsane. Abi uzaklaşalım, başka adamlar da var.
Aynen biraz uzaklaşalım. Aynen. Oradan köprüden topuklayalım.
Aynen şurada sandık var. Ben bir bakayım abi ona.
Tamam bak abi. Seninle en son çektiğimizde biz kazanmışız.
Ya bu arada ha.
Abi geliyorlar sana.
Hoppa gelmeyin oğlum gelmeyin.
Oğlum aklınızı alırım ha.
Ya bende şey olsa, silah mila olsa güzel olacak da.
Gel sana vereyim. Hemen şunu al. Taş baltayı.
O efsanesin abi.
Gel bunları indirelim. Bunları çok kendilerini bir şey zannediyorlar. Şunun üstündekilere ben talibim.
E bunlar farklı takım değil mi abi?
Oğlum var ya. A baban kim? Aynen farklı takım.
Abi abi uzaklaş istiyorsan. Ya oğlum çok abi öbürü ben öleceğim ben öleceğim.
Tamam biri öldü. Biri öldü. Canın kaç? Kaç kaç sen kaç. Kaç.
Canın var mı senin?
Benim var. Ben onu indireceğim şimdi. Oğlum sen Cem'e nasıl vurursun ha?
Tamam.
Cem'e nasıl vurursun?
Gel oğlum lan.
Ha ne oldu?
Gel lan buraya.
Ne oldu? Ha?
Pis herif. Ne oldu?
Şaka maka arkadaşlar. Cem'in uğru 3 adam öldürdük. Selim abiyleyken daha bir adam bile öldüremiyoruz ya.
Aynen. Abi işte benim farkım falan.
<laughs> Aynen ya. Garbarius farkı.
Abi nereye gidelim şimdi? Sen biliyorsun herhalde bu haritayı ya.
Abi. Aynen gel abi.
Tamam peşindeyim.
Oh şöyle bir atlayalım. <laughs>
Ya Sarp ya sen de mi? Sen de mi oğlum?
Abi bunu yapmazsam olmaz ama abi. Şimdi yani bir sene sonra ilk videomuzu çekiyoruz, yapmayayım mı?
Abi sen de mi ya?
<laughs> Sen de mi?
Bir sen yapmamıştın. Neyse tamam hadi bakalım.
Aynen. Ulan abi Hockcraft ikinci bölüm 30.
<laughs>
saniye. Abi ne oldu, çok mu var öyle söyleyen falan?
Abi 1 milyon falan oldu <laughs> herhalde ya.
Ya abi yani Selim abi falan herkes söyleyince tabii yayıldı.
Ay neyse abi artık yani tamam.
Burada adamlar var, indirsek mi ya?
Abi gördüm şurada. Oo abi o adam sıkıntı gibi sanki. Sarp acımadan.
Gel gel indirelim gel, görmediler.
Gel gel tamam arkadan arkadan. Kırmızılı indir abi. Hop.
Abi.
Taklaya gel.
Oo.
Tamam kaçalım abi.
Kaç abi kaç. Diğerlerine bulaşmayalım.
Aynen.
Dur bende diamond falan var ha.
Aynen aynen, o iyi oldu. Bir yemek memek yiyeyim ben. Çorba var. Abi sen şunu dur bunu ben abi hiç zırh lazım bize biraz daha.
Abi.
Gel abi biraz daha uzaklaşalım.
Aynen. Aynen aynen buluruz abi rahat rahat.
Bak şu, orada bir eleman mı var? Aynen gel. Gel.
Heh tamam al. Duruyor orada. Alıyoruz abi. Al. İki kişiler. İki kişiler. Oğlum. Sarp kaç.
Oo taklaya geleceğiz.
Kaç abi kaç kaç kaç.
Hop taklaya geldim.
Yapma be oğlum. Oğlum siz Sarp anası. Öldüm abi.
<laughs>
<laughs>
Bunun sonu böyle olacağı belliydi çünkü çok fazla adam aldık yani bir uçacağımız belliydi.
Ya harbiden abi ya.
Abi o zaman bir oyun daha ayarlayıp gelelim.
Aynen biz ayarlayalım hemen.
Evet arkadaşlar yeni bir oyuna girdik. Bakalım bu sefer ne kadar dayanacağız Cem? 3 dakika oldu. Bu sefer muz takımıyız ama.
<laughs> Abi muz takımı olarak bence birinci olabiliriz be.
Aynen. Yani biz yani muz takımı olduğumuz sıkıntı yok. Çünkü yani muzun bir uğru var Cem.
E tabi abi. <laughs> Neyse muhabbet.
<laughs> Abi bu Aztec Island bu sefer. Bakalım. Senin arkan ortaya bakalım.
Ortaya bakalım mı? Tamam hadi bakalım abi. Sonra senin buradan kaçalım.
Buradan kaçalım aynen. Hadi lan inşallah ortadan bir şey gelir bize.
Abi direkt taş kılıç falan gelse var ya.
Oo!
Hop kaçırdım ya.
Hop lan o ben de kaçırdım.
Yapma be.
Topuk. Topuk.
Kaç kaç abi kaç.
Topuk. Ulan herkes de buradan kaçıyor oğlum.
Abi <laughs> vuruyorlar. Kaç Sarp kaça kaça oynayalım abi.
Gel sağdan gittim gördün değil mi?
Gördüm gördüm peşindeyim de arkadan biri vuruyor. Sen bana vurunca ne anlıyorsun ya?
Dur abi. Uf buradan bayağı bir şey aldık. Topuk.
Tamam güzel abi ya. Hop lav.
Lan lava düşeceğim.
Abi.
<laughs> Oğlum nereden gideceğiz?
<laughs> Oğlum ne bileyim ben şuradan çatıdan inelim mi?
Heh. Aynen. Çatıya atla abi.
Abi buradan şöyle atlaya atlayın tamam can gitmiyor.
Tamam. Aynı espri yapmayacağım.
Şu ya Sarp.
<laughs> Yapmadım ama bak yapmayacağım dedim. Abi eve girdin. Tamam.
Ha yemek falan hiçbir şey de çıkmadı ya.
Çıkalım. Ulan full set oldum bir anda.
Güzel güzel tamam.
Gel hemen bir şu gördün değil mi beni? Gel abi.
Peşindeyim abi ya. Şey yapalım bir loot yapalım güzel o sandık.
Aynen. Ben de şu evin o taraflardayım.
Muz, banana, Sarp Atilla.
Gel. <laughs> Gel abi sana kask atayım.
Abi kask güzel olur.
Şöyle altın var.
Hani
Sende deri pantolon var. Tamam.
pantolon var mı? Aynen var sende. Fazla vardı onda.
Aynen. Gel abi. Şuraları da alalım. İki sandık var. Birazcık zırhlanalım alırız bu oyunu.
Ya bir de şey bulsak aslında.
Al kılıç var abi.
Dur kılıcı aldım. Sende var mı kılıç mılıç?
Bende taş balta var, yeterli.
Tamam aynı zaten.
Aynen aynı hasar. Gel abi. Deniz.
Şunları da bırakmayalım abi sandıkta. Sonra gelip alıyorlar falan.
Aynen. Gel abi buradan devam edelim. Aha bir sandık daha.
Sen aç abi onu.
Oo zincir şey tahta kılıç.
Oğlum burası neresi ha?
Abi ben bayağı iyi oldum ha.
Tahta kılıç, zincir set. Ya bize ne lazım biliyor musun? Taş kılıç abi.
Aynen taş kılıç, bir de biraz yemek lazım.
Yemek var aslında, atayım mı sana?
Yok şimdilik gerek yok. Abi adama bak.
İhtiyacı... Lan nerede?
Aa.
Bizde de bot var abi. Binelim mi?
Binelim binelim hadi indirelim onu.
Ya ama işte şey yok abi. İki tane lazım.
Ha abi taş kılıcı var onun oğlum ya.
Ya öldürsek ne güzel olurdu aslında.
Taş kılıcı vardı, eline tahtayı mı aldı? Neyse abi biz buradan gidelim.
Dur peşindeyim. Peşindeyim. Bu sefer 11 kişi hayatta abi şu an.
Çürük et ne ya. 11 kişi, 11 takım bir de.
Yo 11 kişi işte. Kaç takım bilmiyorum. O adam geliyor Sarp.
Neredesin?
Abi kaçıyorum kaçıyorum.
Ha
Abi alır mıyız?
alırız gel.
Gel Brawler'ı çakayım mı?
Çak abi.
Dur biraz yaklaşayım abi herife. O biraz canı gitti onun. Bak oltayla saldırıyor terbiyesiz. Arkasından geldim.
Vur vur vur.
Ya o efsane.
Oo işte bu. Abi al hemen bunları. Al baba bunu.
Tamam abi sen at abi.
Al baba bunu. Al hepsini giy.
At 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 şunları şey yapayım. Bir de bunu giyeyim. Oo çok güzel abi çok güzel. Efsane oldu.
Aynen öyle. Gel abi.
Ya o tarafa doğru ben bir takım daha bir kişi daha görmüştüm.
Aynen aynen. Ben de yukarıda birini gördüm.
Şimdi dur şuraya bakalım mı?
Bakalım abi.
Bunları da alıyorum da şey işe yaramıyor ama.
<clears throat> Arkadan biri geliyor.
Nereden abi?
Bak bak geldi.
Dur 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 Sarp.
Lan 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 lan. Ulan öldüm lan.
Abi abi öldü adam.
Aldın değil mi?
Aldım adamı ya. Yapma.
Ulan var ya zaten sıkışmasam oraya çok küçük alanda kapıştım ya.
Abi aynen aynen ben ondan korktum zaten. Yapma gözünü seveyim ya.
Ulan ya abi sen devam et. Ben sana şu an şey eşlik edeceğim çünkü çok iyi ilerlemiştik. En azından gördüğüne bir yardır.
Ya abi çok iyi ilerledik aynen.
Ben sana eşlik edeceğim abi.
Tamam abi sen bana istihbarat falan sağlarsın.
Abi bak şimdi banana takımı olunca işler değişiyor.
<laughs> Aynen.
Hani öyle bir anda satıp çıkmak olmuyor. Abi ben sahil kenarına bir bakıyorum.
Sen bana adam görürsen söyle ben saldıracağım abi.
Aynen.
Seni birinci yapabiliriz de şu ikili takımların bir yok olması lazım.
Ay iki tane takım var abi. Onları halledersek aslında şansım artar.
Aynen. Dur bakayım. Etrafında kimse yok. Level'ın varsa ileride büyü şeyi var.
Abi level aslında
Hani büyü müyü.
iksir. Dur şurada değil mi?
Aynen. Hemen karşında.
Gideyim bir büyü basabiliyorsam basayım abi.
Abi oradan üste çıkarsan o ortaya gitmiş oluyorsun. Ortada adamlar var.
Burada biri GG olmuş zaten abi.
Bakayım.
Baksana şuna.
Dur göreceğim şimdi.
Hemen eşyaları meşyaları duruyor burada.
Boynu bükük mü var?
Yok cesede gitmiş de eşyalar duruyor orada.
Ha. Aynen.
Abi yukarı çıkınca adam mı var dedin sen?
Aynen. Buradan bak oraya çık abi. Dur ben iyi bir bakayım oraya.
Sen bak abi.
Ortada. Ortada biri var mı? Yok abi gel gel.
Abi geliyorum.
Gel.
Ortaya geliyorum.
Ortaya gel abi. Ben etrafına iyice bakıyorum.
Sen bak abi <laughs> koru. Hadi bakalım.
Koruyorum. Koruyorum abi dur.
Ya oğlum sen nasıl öldün? Bir saniye farkla yemin.
Aynen ya ben zaten fark et.
Aha geldi.
İndir abi onu.
Bak nasıl kaçıyor.
Kaçacak tabii oğlum. Banana takımı bu. Diamond işlemez.
Diamond takımını.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Abi az kaldı. Oo!
Oo, hele arkanda arkanda.
Gel gel gel.
Sen de gel. Ulan çok az canı kaldı Cem. Helal olsun sana. Vur, vur, vur.
Abi double kill.
Helal lan sana.
Hadi bakalım.
Double kill. Evet arkadaşlar.
Sarp senin için abi bunlar.
Valla Cem'in bu performansı için deli bir like bekliyoruz ama deli bir like olacak.
Aynen deli bir like butonunu bulun arkadaşlar artık.
Aynen. Hemen sağ altta böyle yukarı doğru parmak var.
Abi şeyi arıyorum da bulamadım ya. Ha.
Abi ben etrafına bakıyorum. Kimse yok. Abi herkes tek kaldı, şansın çok. Ama milletin birbirini öldürmesine bir izin ver abi.
Abi öyle vereyim mi diyorsun?
Ver aynen şu banana takımını bir birinci yapalım ya.
Aynen bir takımımızın şanı yürüsün ya.
Aynen öyle. Çünkü bak orada ben hani dar alanda sıkışmasam muhtemelen ölmeden öldürecektik onu.
E tabii canım.
Ben çıkamadım, kaçamadım adam bana vurunca. Bakalım ama belki de hayırlısı olmuştur. Banana takım kazanacak abi.
Ya abi aslında ölmeseydi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bir sonrakine yani.
Aynen öyle. Abi o zaman herkes tek kaldığına göre chestler refil olacak. Ortaya gelecek bazıları. Sen gitme. Ortaya gelenler bir birbirine bir dövsün bence.
Aynen aynen. Ben bir de canımı dolduruyorum ya. Bayağı bir canım gitti.
Bak ortaya bir kişi geldi şu an. Üstü seninkinden kötü. Gidip indirebilirsin.
Ama diğerleri de gelir mi acaba?
Gelir ama şu an yok etrafta. Tek adam. 6 saniye refil olacak ortası.
Abi
Adama kaptırma bence.
ben gidiyorum abi adama.
Git abi. Alırken indir adamı.
Abi orta neresi ya?
Orta işte şey.
<laughs> Ortayı kaybettim ha.
Demin neredesin sen, dur bakayım sana. De adam aldı gerçi şimdi her şeyi.
Abi,
O işte abi arka, şey o büyük yapı.
o almış. Arka. Abi oraya girince platform çıkıyor şey. Zıplama yeri çıkıyor.
İşte o tepeye çıkınca orası da kimse yok zaten şu an. Aldı adam.
Ha buradan çıkılıyormuş Allah aşkına ya.
Aynen aynen. <laughs> Abi dikkatli ol.
Ya abi.
Neredesin?
Kimse yok ama. Adam.
Neredesin oğlum?
Aha, şey. Bekle, olduğun yerde dur. Sağa dön. Yok.
Bu tarafta mı?
Sola dön. Dümdüz git.
Dön.
Dümdüz git.
Karşıdaki aralıkta mı?
Aynen. Karşıdaki aralıktan gelecek. Dur, şu an gelmiyor galiba.
Gel gel.
Ah, geldi.
Avlayacağım seni. Gel.
Oh, of, çok iyisin oğlum. Banana takım. Helal lan sana.
Of. Triple. Hadi bakalım.
Triple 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 triple. Arkadaşlar ilk bölümde 3-4 adam aldık.
Hop geldi abi, Sarp sarp.
Dur dur. Hayır. Aha, öldü o da.
Abi kör oldum. Abi öleceğim. Bu sefer öleceğim. Öldüm abi.
Ulan be. <laughs> Abi adam Iron set yapmış be.
Ya bir de öbür savaşta benim canım gitmişti abi.
Aynen. Adam ama iyi zıplattın ha.
Yoksa. Aynen aynen. Efsane. Dördüncü mü olduk şimdi?
Abi dördüncü olduk. Ya sağlık olsun.
Aynen ya.
Güzel mücadele ettin Cem.
Vallahi abi yapacak bir şey yok. Bir sonrakinde birinci olacağız.
Yani aynen 3-4 kişi aldı. Cem'i tebrik edin artık yorumlarda.
<laughs>
Çünkü cidden iyi adam kesti. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Daha fazla Hunger Games için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Cem'le de oynayalım istiyorsanız ona da ayrıyetten bir like patlaması yaparsanız Cem'le de ara ara Hunger Banger yapacağız. Ayrıyetten sağ üstteki kartı tıklayarak Cem'in kanalında çektiğimiz Hunger Games videosunu da izlemeyi unutmayın. Onda da çok güzel kapışmıştık. Başka da diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.